Arkadaşlar selam. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte Samorost'un 3'ünü oynayacağız. Bu ücretli olan. Yani ücretsiz de bir yere gidemiyorsunuz. Yani bu dünyadan başlıyorsunuz. Sarı gezegenin etrafında dönen şeye gidemiyorsunuz. Ben şu yeşil kartı sizlerle birlikte yapacağım. Bakın. Şimdi bu buraya ateş, buraya mantar. Yani mantarı şuraya koysam olmuyor. Şimdi bakın. Mantar koydum. Bu adam bunu alıyor. Sonra bunu ateşle değiştiriyorum. Mantar ısınınca içinden bir şey çıkıyor. Solucan. Oltanın ucuna takıyor. Şimdi ateş yerine su koydum. Bakın balık tutmaya gitti. Şimdi sonra hepsini ateşte pişireceğim. Sen buraya gel. Şimdi geyik, mantar. La geyik nereye gitti? Geyik Backrooms'a geçti. Tamam, bu geyik öksürüyor ya. Şimdi böyle okçuyu vurdu. Bu da buraya geçecek. Mızrak, su, fil. Suya düştü. Bunlar da mızrağı sapladı, öldürdü fili. Umarım telif yemem. Şimdi domuz var. Domuzu da okla avlayacağız. O zaten çok kolay. Bakın bitti. Şimdi bunların hepsini ateşte pişireceğim. Şimdi bunu da pişiriyorum. Bunu yapınca bize bıçak verecek. Çadır. Al yemek. Yeme. Yeme. Alın bakın, bunlar çocuk oluşturacak şimdi.
Bakın istediği kartın rengini oluşturdum. Şimdi bu kartı alıyorum. Abi al şunu. Bakın daha bir sürü gezegen var. Şu anda ben ana dünyadayım. Şimdi git bakalım. Gel lan şuraya. Arkadaşlar bu paralı olan. Demo yazan şeyi indirmeyin. Bu ana dünyadan bir yere gidemezsiniz. Bu megafonu köpek sayesinde aldım ben. Bunu. Bakın. Bu şimdi bizim roketimiz olacak. Bunlar toz mantarı. Aşağı in bakalım abuzi. Arkadaşlar şimdi. Bakın burada bıçakla bunu kesiyorum. Sonra bunu bu adama vereceğim. Abi al şunu, bana roket yap. Daha bir sürü eşya lazım. Bakın eşyalar burada. Şimdi bunu yapmak için küvet, sandalye, motor ve kap. Kabı getirdim ben. Küvet ve sandalyeyi evden alacağım. Eve gidelim. Şimdi küvet. Ben bu oyunu bitirdim. Yani o kadar da zor değil. Bulmaca var. Tabi Neydi ya? Mars'ın etrafında dönen odun gezegende böyle bir tane bitki var. Onu almaya çalışıyorsunuz. Bakın şu yıldıza tıklayınca aşağıda bir şey var. Ben tabletten oynadığım için burada. Sizde burada olacak. Buna tıklıyorsunuz. Burada bulmaca var. Bunu yapınca yani bu ışıklar hepsi sırayla gidecek. Bakın. Şimdi üçlü burada. Sizde sürekli farklı gelebilir. Bir tane daha üçlü. Bakın bulmaca bölgesi açıldı. Şimdi ben bu geyik şeyini alacağım. Geyik şeyini nasıl alacağım diye sorarsanız. Şimdi geyiğin üstüne atlayacağım. Çık şuraya. Çık.
Bilmem, izin verirsen.
Bak şimdi geyik geliyor. Burada. Geldi. Bakıyor.
Daha fazla amcası olarak
Ama beni göremeyecek. Şimdi çıkıyorum. Geyiğin üstüne atladım. Bakın başarımı aldım. Şimdi ben roketi yapıp geleyim. Bakın evdeki sandalyeyi ha, in lan aşağı.
Anne,
Tek tek inmek zorundayız.
baba şefkatine ihtiyaç duyuyor.
Böyle tek tek inmek zor oluyor. Şimdi eve gidelim.
Afiyet olsun.
Çünkü daha sandalyeyi alacağım. Roketin şeyini alacağım. Motorunu. Bakın tam da bu roketimiz olacak. Lan oraya değil, buraya değil. Oraya lan buraya. Ne diyorum lan ben? Eve girelim. Eve girmeden önce motoru almak istiyorum. Bakın motor şurada. Yani kontrol paneli.
Bu bir bulmaca. Yani en aşağıda şurada bir kırık bölge var. Ona tıklayınca, yani ona tıklamayın. Buna tıklayın. Bir tane bölme açılacak. Onu da siz yapın. Yani onu nasıl yapacağımı bilmiyorum ben de. Bakın. Şu elimdeki şey var ya. Bu roketimizi kontrol edecek. Bu da motor. Bakın. Şimdi bir eşya kaldı.
Benim tanıdığım hiç kimseye düşman olmaz. Kademede.
Arkadaşlar şimdi şu sandalyeyi alacağız. Bu zaten otomatik gidiyor. Arkadaşlar kardeşim bir şey söyledi. Bakın. Şimdi burada bir tane kapsül oluşturacak. İçine de şu motoru koyacak. Size söylediğim gibi bu roket olacak dedim. Bakın bu roket oldu. Bununla gezegenlere gideceğiz. Arkadaşlar devam etmemi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. 5 like ve 2 abone de bu serinin devamı gelecek. Görüşmek üzere.